HT Spor ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Haber bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Gündemdeki gelişmelere şöyle hızlıca bir bakalım. Beşiktaş'la başlıyoruz. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, Kararslan İnşaat'ta düzenlenen sponsorluk basın toplantısında konuştu. Sayın Adalı'nın transfere dair önemli açıklamaları vardı.
Kış sezonunda transfer yapmak hakikaten çok zor. Dün hocamız da ifade etti. Hani biz boşta kalan, bize teklif edilen oyunculardan daha çok bizim ihtiyacımıza karşılık verebilecek, bizim istediğimiz, şu anda takımında oynayan futbolcular üstünde yoğunlaşmış vaziyetteyiz. Haliyle de yani bizden de işte oynayan futbolcumuz istendiğinde nasıl ki çok kolay cevap vermiyorsak, karşı taraftan da o cevabı almak süre alıyor. İşte aşağı yukarı 1-1,5 aydır da teknik ekip bu transfer konusunda sıkı bir çalışma içinde. Tahmin ediyorum yani önümüzdeki bir hafta içinde üstünde çalıştığımız futbolcularla ilgili bir sonuç alırız. Bu iki bacaklı bir hadise transferde. Hani futbolcuyla olan anlaşmayı yaptıktan sonra geriye kulübü kalıyor. Ya da kulübüyle anlaştıktan sonra futbolcu kalıyor. Birazcık süre alıyor. Bunun demin de dediğim gibi bunun sebebi kış sezonunda transfer yapmak ciddi şekilde zor ve maliyetli. Biz bu konulara çok dikkat ederek transfer yapacağız. Tahmin ediyorum demin de söylediğim gibi bir hafta içinde istediğimiz ihtiyacımız olan bölgelerin transferlerini bitirmiş oluruz. Hocanın teknik kadronun yaptığı talepte ağırlıklı olarak savunma hattına istekleri var. Bir de üstüne üstlük Paulista gitti. Cüresek gitti. Zaten Cüresek kiralıktı. Yani. Onu da belirteyim özellikle. Haliyle de hem giden oyuncuların yerine o noktalara, o bölgelere transfer yapma ihtiyacı doğdu. Hem de zaten hani o oyuncular gitmeden önce teknik kadronun istediği bölgeler de yine aynı bölgelerde.
Tamamlayacağız o eksikleri yani. Ama şu an için gündemde ya bir forvet daha alalım ya da ne bileyim bir açık alalım diye bir hocanın öyle bir isteği yok. Hocanın özellikle istediği, işte artık kendi de söylüyor. Sol kanat, stoper, çok iyi emin olduğumuzda bir 6 numara bakıyoruz. Bunun haricinde bu devrede zaten yani şu kış transfer döneminde o istediğimiz oyuncuları bulmak, samimi söylüyorum, çok zor. Yani oradaki sıkıntı, evet, futbolcu gelmek istiyor. Arkadaşlar görüşmüş. Oradaki sıkıntı kulübünde kiralama limitlerinin dolu olması. İlk önce o limitlerini açmaları lazım. Onun için bekliyoruz. Kolay bir transfer değil. Yani onların limitlerini açacak. Sonradan bu transferin çocuğun bize gelmesine çok kolay hadiseler değil bunlar. Birazcık o zaman alacak. Yani işte bugün, dün akşam mı gördüm, bugün mü geldim, işte uçağa bindi geliyor falan diye. Belki de en son gelebilecek oyunculardan biri, onu burada söyleyeyim. Bir yanlış bilgi ortada dolaşıyor çünkü. Demin de dediğim gibi kulübü ilk önce kiralık kontenjanını bir açması lazım.
Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'nın açıklamalarından devam edeceğiz. Değerli izleyenler, Başkan Adalı aynı basın toplantısında takımdan ayrılması muhtemel olan isimler hakkında da konuştu.
Gidecek futbolcular arasında teklif gelen Demir Ege var. Görüşüyoruz teklif gelen kulüple. Demir Ege de gitmek istiyor. Yani işin temel noktası o. Bir de bildiğiniz gibi her ne kadar çok konuşmak istemesem de gidecekler listesinde, gidebilecekler listesinde Rafa var. Benfica bu konuyla ilgili bir girişimde bulundu. Onlara da bu talebimizi ve isteğimizi ilettik kendilerine geçtiğimiz günlerde. O mertebede bir çizgiye gelirse Rafa gider, Benfica'da oynar ama o çizgiye gelmedikten sonra daha önce de ifade ettim. Yani Rafa burada kalır. Bizim için de çok önemli değil Rafa'nın maaşı, ödeyeceğimiz para kalır. Beşiktaş'ın futbolcusu olarak hayatına devam eder. Onun haricinde senin de söylediğin gibi Abraham'a gelen bir teklif var. İşin açığı ne ben ne teknik kadromuz çok Abraham'ın gidişine, gitmesine sıcak da bakmıyoruz işin açığı. İngiltere'den başka bir takım daha ilgileniyor. Ama bizim şu an için çok öyle ya Temi'yi bir yere yollayalım gibi bir düşüncemiz yok. İlla ki onun yerine bir şeyler bulmak lazım. O da çok kolay değil. Önümüzde ne gösterecek bu birkaç gün içinde belli olur tahmin ediyorum.
Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'nın bir diğer açıklaması da Dikili Taş projesi ve yönetim ekibinin birbiri hakkındaki uyumuyla ilgiliydi. Bir bakalım.
Evet, rezerv alan bizim kendi, yani çıkan rezerv alan ilanı bizim kendi arazimizle ilgili. Yani projeyi yapacağımız araziyle alakalı bir konu. Maalesef o da yine böyle saçma sapan sosyal medyada saptırılıp duruldu. Öyle bir şey, yani çok abartılacak bir konu yok. Bu işin prosedürü bir rezerv alan ilan edildikten sonra ki oradaki imar değişikliğinin çalışmaları yapılacak. Aksamadan planladığımız şekilde de gidiyor. İşte tahmin ediyorum dün ya da bir önceki gün ihaleye girecek firmalar belirlendi. Çok da büyük firmalar giriyor ihaleye. Projeyi daha önce de anlattım. Şu anda İstanbul'un bana göre en güzel yerinde gerçekleşecek bir proje. Haliyle de buraya taliplerin olması çok doğal. Evet, Dikilitaş projesi ilk etapta Beşiktaş'ın şu andaki mali yapısını bir düzeltmeye yarayacak arkadaşlar. Yani 4-5 ay önce de aynı şeyleri söyledim. Beşiktaş senede 50 milyon euro faiz ödüyor. Yani 50 milyon euro faiz ödenen bir işletmede diyeyim, bırakın hani kulüp olarak bakmadan kendi işiniz olsa yatırım yapmak da futbolcu transfer etmek de çok zor hadiseler. Geçtiğimiz günlerde ifade ettiğim gibi bu dikili taştan sonra biz bunun peşine bir proje daha oluşturacağız. İlk önce bu tüzüğü değiştireceğiz el birliğiyle. Ve bu borçları, bu faizli borçları da ödeyeceğiz. Beşiktaş'ın bu sene içinde faizli borcu kalmayacak. Ha, ondan sonra çok isteyen varsa seçim yapalım diye koyarız sandığı ortaya. İstedikleri zaman yaparız. Ama bugünkü gündemde, bugünkü ortamda Beşiktaş'ta seçim lafını etmek Beşiktaş'a zarar vermekten başka bir şey yapmaz. Çok uyumlu çalışan da bir yönetim kurulum var. Herkes elinden geldiği kadar da fazlasıyla maddi ve manevi olarak da fazlasıyla hepsi çalışıyor. Çok da memnunum. Yönetimden hiçbir şikayetim de yok. Bunu herkes bilsin. Ha, buradalar diye de söylemiyorum. Memnun olmadığım yerlerde kendilerine söylüyorum. Biz çok güzel bir aile ortamımız var yönetimde. Herhangi bir gibi öyle geçmiş yönetimlerdeki gibi işte ikiye bölünmüş, üçe bölünmüş bir arada onu pompalamaya çalıştılar. İşte öyle bir halimiz yok.
Galatasaray, Wilfred Singo, Arda Ünyay ve Gabriel Sara'nın sağlık durumlarına ilişkin bir açıklama yaptı. Açıklamanın detaylarına bir bakalım değerli izleyenler. Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yapılan açıklamada Singo'nun tedavisinin ardından kendisi için hazırlanan sahaya dönüş programı dahilinde salonda ve sahada çalıştığı belirtildi. Fethiye Spor maçında ağrı hissederek oyundan çıkan Arda Ünyay'ın ise sol arka adalesinde hafif orta derece zorlanma tespit edildiği ve oyuncunun tedavisine başlandığı aktarıldı. Sara'nın da sol diz dış yan bağlarında gerilme ve kanama tespit edildiği ve tedavisine başlandığı kaydedildi. Gabriel Sara'nın 4, Arda Ünyay'ın ise 2-3 hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor. Fenerbahçe ile devam edelim. Fenerbahçe'de N'Golo Kante transferi için gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Son olarak artık kulüpler arasında son noktaya gelindi. Bir bakalım transferin detaylarına.
Fenerbahçe'de N'Golo Kante için girişimler sürüyor. Sarı lacivertliler Fransız futbolcuyu kadrosuna katmak için tüm şartları zorluyor. Kante ile büyük oranda anlaşma sağlayan Fenerbahçe El Ittihad'la pazarlık masasında. Suudi Arabistan ekibi transferde son anda pürüz çıkardı. Süreci yavaşlatan El Ittihad yerini doldurmadan Kante'nin satışına onay vermek istemiyor. Fenerbahçe yönetimi ise bu transferi gerçekleştirme konusunda ısrarcı. El Ittihad yönetimiyle görüşmeleri sürdüren Sarı Lacivertliler, Kante'nin Fenerbahçe forması giyme isteğini koz olarak kullanarak anlaşma zemini arıyor. 34 yaşındaki futbolcunun Fenerbahçe'ye transferinin kısa süre içerisinde netleşmesi bekleniyor. Avrupa'ya dönmek isteyen Kante, El Ittihad'ın 28 milyon euro net maaş ve 4 milyon euro bonus içeren sözleşme teklifini reddetti. Fenerbahçe ile anlaşan Kante'nin 2,5 yıllık sözleşmeye imza atmaya hazır olduğu ifade ediliyor. El Ittihad'da bu sezon 23 maça çıkan Kante bir gol üretti.
Süper Lig'de ikinci devre başlıyor değerli izleyenler. Trabzonspor'da ligin ikinci yarısını Kocaeli deplasmanında açacak. Trabzonspor 2025-26 sezonunun ikinci yarısının ilk maçında Kocaelispor'un konuğu olacak. Kocaeli Stadyumunda oynanacak karşılaşma saat 17'de başlayacak. Maçta hakem Adnan Deniz Kayatepe düdük çalacak. Süper Lig'de Beşiktaş'la sahasında 3-3 berabere kalan, ardından deplasmanda Gençler Birliği'ne 4-3 mağlup olarak son iki haftada 5 puan kaybeden Karadeniz ekibi ikinci yarıya Kocaelispor galibiyetiyle başlamak istiyor.
Trabzonspor'da Savic, Vania ve Visca'nın sakatlıkları bulunuyor. Paul Onuachu ise Afrika Uluslar Kupası'nda bulunması nedeniyle mücadelenin kamp kadrosunda yer almadı. Bordo Mavili yönetimin Onuachu'yu Kocaeli Spor maç kadrosuna yetiştirmek için Fas'a özel uçak gönderdiği öğrenildi. Trabzonspor'un sözleşme fesih görüşmelerine başladığı Anthony Nwakaeme ve Afrika Uluslar Kupası'ndan dönen Olay karşılaşmanın kamp kadrosunda yer aldı. Trabzonspor'la Kocaeli Spor bu maçla birlikte Süper Lig'de 42. kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında bugüne kadar Süper Lig'de oynanan 41 maçta Trabzonspor 21, Kocaeli Spor 9 galibiyet elde ederken 11 karşılaşmada berabere sonuçlandı. Bordo Maviller bu maçlarda 81 gol atarken kalesinde 48 gol gördü. Trabzonspor ligin ilk yarısında kendi sahasında oynanan karşılaşmadan 1-0 galip ayrılmıştı. Bir de Trabzonspor'un transfer gündemine bakalım. Bordo Maviler devre arası transfer çalışmalarını sürdürüyor. Karadeniz ekibi Parma forması giyen genç sol bek Lovik ile ilgili kulübü Parma ile el sıkıştı. Sol bek bölgesine takviye yapmak için çalışmalarını sürdüren Trabzonspor Matias Lovik transferini bitirmeye çok yakın. Bordo Maviller 22 yaşındaki oyuncunun transferi için kulübü Parma ile her konuda anlaşma sağladı.
Det løsna for meg og laget i dag, så det var godt å.
Sol bek bölgesinde forma giyen Arif Boşluğu Konyaspor'a gönderen yönetim bu bölge için bir süredir takviye arayışındaydı. Karadeniz ekibinin Matias Lovik için Serie A ekibine yaklaşık 3 milyon euro bonservis bedeli ödeyeceği öğrenildi. Norveç milli takımının alt yaş kategorilerinde de forma giyen genç oyuncunun kısa süre içinde Trabzon'da olması bekleniyor. Futbola Molde altyapısında başlayan Matias Lovik, 2022 yılında Norveç ekibinde A takıma yükselmeyi başardı. Molde'de istikrarlı bir grafik ortaya koyan genç oyuncu, geçen sezon Ocak ayında 5 milyon euro bonservis bedeliyle Serie A ekibi Parma'ya transfer oldu. Bu sezon Parma formasıyla 12 maçta süre bulan Norveçli oyuncu takımına bir asistlik katkı verdi. Trabzonspor'da Danilo Sikan Anderlecht'e transfer oluyor. Değerli izleyenler, Belçika ekibi Trabzonspor'a 4 milyon euro garanti ücret ödeyecek. Transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor'da ayrılacak isimler de netleşiyor. Bordo Maviller'de beklentilerin altında kalan Danilo Sikan Anderlecht'e transfer oluyor. Belçika ekibiyle Trabzonspor arasında anlaşma sağlandı. Buna göre Anderlecht Trabzonspor'a 4 milyon euro garanti ücret ödeyecek. Anlaşmada 500 bin euro bonus ve sonraki satıştan %20 pay maddeleri de var. Trabzonspor 24 yaşındaki oyuncuyu Ocak 2025'te Shakhtar Donetsk'ten 6 milyon euro bedelle kadrosuna katmıştı.
Sikan, bordo mavili formayla çıktı 34 maçta 7 gol atıp 3 asist yaptı. UEFA Avrupa Konferans Ligi'ndeki tek temsilcimiz Samsunspor'un son 16 playoff turundaki rakibi belli oldu. Kırmızı Beyazlar Kuzey Makedonya ekibi Şkendiya ile karşı karşıya gelecek. Samsunspor iki ayaklı turun ilk maçını 19 Şubat'ta Kuzey Makedonya'da oynayacak. Rövanş mücadelesi ise 26 Şubat'ta Samsun Yeni 19 Mayıs Stadyumunda yapılacak. Bu eşleşmeden galip çıkan taraf Avrupa'da yoluna bir üst turda devam edecek. Playoff turunu geçen ekip 27 Şubat'ta çekilecek kura sonucuna göre son 16 turunda Rayo Vallecano ya da Shakhtar Donetsk'le eşleşecek. Temsilcimiz Konferans Ligi'nin lig aşamasında 6 maç sonunda 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 2 yenilgiyle 10 puan topladı. Trendyol Süper Lig ekiplerinden Eyüpspor'a kayyum atandı. Trendyol Süper Lig ekiplerinden Eyüpspor'a TMSF tarafından kayyum atandı. Eyüpspor AŞ sahibi ve kulüp başkanı Murat Özkaya, 7 Kasım tarihinde futbolda yürütülen bahis soruşturması kapsamında tutuklanan isimler arasındaydı. Murat Özkaya hakkında yürütülen soruşturma kapsamında sahip olduğu veya ortaklığı olan aralarında Eyüpspor'un da bulunduğu toplam 9 şirkete kayyum atanmasına hükmedildi. 30 Aralık 2025 tarihinde Eyüpspor As Başkanı Fatih Kulaksız hakkında da futbolda bahis soruşturması kapsamında tutuklama kararı verilmişti. Afrika Uluslar Kupası'nda şampiyon yarın belli olacak. Afrika Futbol Konfederasyonu tarafından bu yıl 35.si düzenlenen turnuvanın finalinde ev sahibi Fas'la Senegal karşı karşıya gelecek.
Afrika Uluslar Kupası'nda şampiyon belli oluyor. Turnuvanın finalinde Senegal'le ev sahibi Fas karşı karşıya gelecek. Başkent Rabat'taki 69.500 kapasiteli Prens Moulay Abdellah Stadında oynanacak final mücadelesi saat 22'de başlayacak. Finale kadar namağlup gelen iki takımın mücadelesinde şampiyon olan ekip 10 milyon dolarlık ödülün sahibi olacak. A grubunu 7 puanla lider tamamlayan Fas, son 16 turunda Tanzanya'yı 1-0, çeyrek finalde ise Kamerun'u 2-0 yenerek yarı finale yükseldi. Fas, yarı finalde ise Nijerya'yı penaltı atışları sonunda eleyerek finale yükseldi. Fas, Afrika Uluslar Kupası'nı tarihinde sadece bir kez 1976'da kazanmıştı. Afrika Uluslar Kupası'nın 2021 şampiyonu Senegal, D grubunu 7 puanla ilk sırada tamamladı. Son 16 turunda Sudan'ı 3-1 ile geçen Senegal, çeyrek finalde Mali'yi ve yarı finalde Mısır'ı 1-0'lık skorlarla geçmeyi başardı.
Düzenlenen son 4 Afrika Uluslar Kupası'nın 3'ünde final oynayan Senegal, tarihinde 4. kez final maçına çıkacak. Turnuvada şampiyonluğa ulaşacak takım 10 milyon dolar ödül kazanacak. İkinci olacak takımsa kasasına 4 milyon dolar koyacak. Trendyol Süper Lig'den 21 futbolcunun boy gösterdiği turnuvanın finalinde ise Türk kulüplerinde forma giyen 3 futbolcu sahaya çıkacak. Fas'tan Fenerbahçe'den Youssef En-Nesyri, Senegal'de Galatasaray'dan İsmail Jakobs ve Samsunspor'dan Şerif Ndiaye ülkelerine kupayı getirmek için mücadele edecek.
Bu haberle bültenimizi burada noktalıyoruz. HT Spor ekranlarından ayrılmayın. İyi akşamlar, hoşçakalın.